Merhaba Onur Hocam.
Merhaba.
Sıkça sorulan sorularla karşınıza gelmek istedim.
Hı hı.
Yaz aylarındayız biliyorsunuz. Özellikle bu aylarda cildime hangi uygulamaları yaptırmam gerekiyor? Cilt bariyerimi nasıl korusam da güneşten fazla leke almadan yaz dönemini geçirebilsem diye çok soruyorlar. Bunlarla ilgili sizden şöyle kısaca bir bilgi almak gerçekten çok keyifli olacak.
Hı hı. Tabii yaz aylarında aslında güneş ve bir takım temizleyiciler, uzun süre açık hava maruziyeti derinin o koruyucu bariyer fonksiyonunu biraz daha zayıflatıyor.
Hı hı.
O yüzden biz işlemlerde aslında bu bariyeri daha da güçlendirmeye yöneliyoruz. Orada öncelikle hedefimiz derinin nem durumunu arttırmak. İşte bir takım hyaluronik asit gibi içerikleri bulunduran nem aşıları gibi şeyler kullanıyoruz.
Hı hı.
Güneşin oksidatif hasarını, güneşin zararlı hasarını ortadan kaldıran antioksidan içerikli mezoterapiler, işte C vitamini, E vitamini gibi, niasinamid gibi, glutatyon gibi içerikleri bulunan mezoterapi ürünleri kullanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında derinin yine kolajen üretimini destekleyen, tabii bunlar aslında yaz ayı içerisinde değil, özellikle bu kolajen üretimi tarafını bahsettiğim şey, kolajen üretimi çünkü bir vakit alan bir işlem.
Hı hı.
O yüzden aslında yaza girerken yazın öncesinde yapılması gerek ki cildimiz sağlam bir kolajen ağıyla örülü bir biçimde bu mevsime girsin.
Hı hı.
O yüzden kolajen üretimini sağlayan bir takım işlemler, işte kalsiyum aşıları yapılabilir.
Hı hı. En sevdiklerimin arasında hocam.
<laughs> Evet.
Evet.
Cihazlı işlemlerden mesela altın iğne tedavileri uygulanabilir. Yine yaz öncesi uygulanabilecek işlemlerden.
Hı hı.
Yine yaz aylarında da altın iğneyi uygulayabiliyoruz. Ama hani yaza en azından biraz daha güçlü girebilmek için öncesinde de uygulanabilecek tedaviler.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Peki benim bir sorum daha olacak. Yazdan sonra genellikle işte lekelerim çoğaldı, cildimin pH'i çok bozuldu, işte artık çok pul pul dökülüyorum, çok fazla kurudum gibi şikayetlerle hastalarımız ve danışanlarımız bize gelecekler. Yönlendirmemiz gereken uygulamalarla ilgili de bilgi vermek isteriz. Bu konuda da birazcık bizi şöyle aydınlatırsanız çok mutlu oluruz.
Tabii. Öncelikle leke tedavisine odaklanmak lazım. Çünkü yaz ayında özellikle korunsak da bazen ne kadar yapsak da güneş lekeleri oluşturabiliyoruz.
Evet.
Çünkü tek sebebi aslında güneş lekelerinin güneş değil. İşte hormonal sebepler, sıcak hava, bazı damarsal durumlar neticesiyle lekeler oluşabiliyor. Bu lekelerle artık savaşma tarafında neler yapabiliriz?
Hı.
Özellikle lazer tedavileri kullanılabiliyor.
Hı hı.
Q-switch lazer gibi lazer tedavileri kullanabiliyoruz. İşte leke peelingleri yapabiliyoruz. Cildin özellikle böyle biraz daha yüzeyel kısmında bulunan lekeleri bir takım soyucu özellikteki ürünlerle ortadan kaldırabiliyoruz.
Peeling uygulamalarımız.
Peelinglerle aynen öyle. Onun dışında bir takım mezoterapi ürünleri, yine renk açıcı içeriğe sahip mezoterapi ürünleri kullanabiliyoruz.
Hı.
Onunla da yine zaman içerisinde rengin yavaş yavaş açılmasını sağlayabiliyoruz.
Sağlayabiliyoruz.
Tabii mutlaka güneşten sıkı korunma gibi günlük hayat önlemleriyle beraber, işte günlük hayatta kullanılacak bir takım serum önerileriyle beraber bu tedaviyi en azından sürdürebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yazdan sonra artık öncesinde lekelendiğimiz dönemlerde yaz boyunca, yazdan sonra gerçekten çok korkutucu senaryolarla karşılaşıp uzun vadede cevaplar beklediğimiz bir leke protokolleri vardı. Şimdi anladığım kadarıyla hem cihazlardan destek alarak hem cilt altı mezoterapi iğneleme işlemlerinden destek alarak, değil mi? Bunları bir bütün halinde sadece bir işlemle kalmamak, birkaç işlemi birbiriyle kombine ederek tedavi yöntemine gitmeyi tercih ediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Bu tip işlemlerde zaten hani Bir yandan aslında deriye kontrollü bir hasar, kontrollü bir onarım mekanizması yürütüyoruz. O yüzden aslında bir sinerjistik etkiyi hedefliyoruz. O yüzden işte lazer işlemi yapıldığı zaman onu mezoterapiyle desteklemek, derinin biraz nemini arttırmaya çalışmak ya da lazer yapamadığımız dönemlerde bir takım mezoterapilerle en azından cildi yine lazere hazırlamak.
Hı. Hı hı.
Bunlar hep böyle plan dahilinde kademe kademe yapabildiğimiz şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Lekeler için her zaman aslında yapacak bir şey vardır.
Evet.
Sadece biraz daha güneşin gittiği mevsimlerde biraz daha cesur olabiliyoruz.
Kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Sizi tekrar tekrar rahatsız edeceğimi bilmenizi isterim.
<chuckles> Tabii ki.
Bu ve buna benzer sorularınız için her zaman yine Onur Hocam'la beraber sizlere detaylı bilgiler vermiş olacağız. Takipte kalmaya devam edin efendim. Görüşmek üzere.